Ay zır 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 çalıyor bu telefon.
Bunları hepsini niye toplayacaksın ya?
Anneciğim ne oluyor, ne oluyor?
Bütün eşya...
Telefonun çalıyor zır zır. Önce şu telefonuna bak, ne oldu?
Kim arıyor bunu?
Kim arıyor?
Beni arıyor.
Berra mı arıyor?
Evet.
Açsana anneciğim. Aç aç.
Alo, Bella.
Alo Duru'cum, nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ben size gelmek istiyorum.
Tamam der ama annemle mutfağımı toplamak lazım.
Mutfağını mı toplaman gerekiyor?
Evet,
Tamam, ben gelene kadar toplarsın zaten.
bütün yemekler boşaltılmış.
Ben gelene kadar toplarsın, olur mu? Mangal yapacak mıyız?
Olur. Evet, mangal hazır zaten.
Tamam, benim karnım çok aç. O zaman sen işlerini bitirdikten sonra bence mangal da yaparsın Duru.
Tamam.
<laughs> Tamam mı? Hadi görüşürüz o zaman.
Hadi görüşürüz. Hadi bye, seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Bay bay.
Çiçekler kadar.
Aa, ne oldu Duru?
Çabuk toplamamız gerekiyor. Ben gelene kadar sen eşyalarını topla diyor, çabuk.
Ay anneciğim, sen burayı niye döktün? Sen mutfağını mı düzenliyorsun?
Evet.
Berra ne zaman gelecekmiş? Ha?
10.30'da.
Karnı aç mıymış peki?
Evet, evet, evet.
Allah Allah. Ben sana yardım edeyim o zaman, olur mu?
Olur, olur.
İyi peki, hadi arkadaşlar ya, gördünüz mü?
Bak üzüm suyu kaldı.
Ay üzüm suyu mu kaynattın gene?
Evet.
Ay ellerine sağlık. Ama burası gerçekten dağınık arkadaşlar. Neler varmış ben size göstereyim. Duru'ya da yardım edeyim.
Sana bir şey diyeyim mi anne?
De anneciğim.
Ben Ladin taşınıyorum.
Nereye taşınıyorsun?
Almanya'ya.
Almanya'ya bir taşın da hepimiz rahatlayalım anneciğim. Ne Almanya merakın var ya. Asel Duru, şimdi senin misafirin geliyor.
Almanya'ya taşınıyorum.
Fırının düğmelerini çevir, fırını aç bakalım. Şurada pizzamız var arkadaşlar. Bu pizzayı fırına atalım. Fırında pizzayı pişirelim. Aç anneciğim, sonra da kapat.
Açtım.
Tamam. Heh, koy fırına. Orada pişsin o. Tamam mı?
Şunları çekelim.
Peynirleri koy. Peynirler eriyecek üstünde. Peynirleri koy koy. Onlar eriyecek üstünde.
Aa, peynir nerede burada?
Evet, orası fırınımız. Fırına pizza attık. Peynir de koyduk üstüne. Şimdi güzel eriyecek. Pizzamız hazır olsun arkadaşlar. Şimdi Asel Duru, üzüm suyun da var. Bir bakalım buralarda neler varmış. Oo, cookie hamurumuz var arkadaşlar. Sever misiniz cookie hamuru? Bakalım burada meyvelerimiz var. Tamam Duru, markete gitmeye gerek yok. Meyvemiz, sebzemiz var değil mi? Al bakalım bunu bir alta koy, alta yerleştir hadi. Meyvemiz, sebzemiz var. Mangalımıza bakıyoruz arkadaşlar. Mangalımız da gayet Duru'ya ve Berra'ya yeterli. İkisi de yeterli bir şekilde yerler. Ne yapıyorsun şu anda?
Topluyor musun?
Evet.
Aa, bize de göster neleri topladığını ama yavaş dur bakalım.
Arkadaşlar şunu toplayacağım.
Evet, orada çatalımız kaşığımız var. Onları da toplayalım. Bakalım. Ay ne kadar güzel bir mikserin varmış. Cookie'yi bundan çırpabiliriz arkadaşlar. Şu cookie'yi bunun içine böyle koyalım ki unutmayalım. Hı. Evet. Hı.
Tabaklar çok kirlenmiş.
Çok mu kirlenmiş?
Evet.
Ay rafta dura dura ne olmuş? Toz mu olmuş anneciğim?
Evet, toz
Telefonunu ver bana, telefonunu.
Ay.
Telefonunu orada ıslanmasın. Yıka bakalım. Evet arkadaşlar.
Burada kurusun.
Orada mı kurusun? Ay tamam, orada kurusun ama oraya mikseri koyacağız sonra, tamam mı?
Mikseri burada.
Yerini mi değiştirmek istiyorsun?
Evet.
İyi tamam, sen bilirsin. Hadi tabaklarını yıka. Ha. Ama inşallah yıkılmazlar Duru. Ters çevirerek koy.
Oy.
Ay diziyor vallahi arkadaşlar. Duru onları yıkarken ben de size burada neler var göstereyim.
Ters koysam.
Bakın burada elmalı turtamız var. Elmalı turtanın tabağını verir misin yıkayıp? Elmalı turtayı yere koymayalım çünkü. Hı.
Tamam dur. Bu tabakla yıkadım. Bu tabak değil.
Hı. Tamam.
Bu tabak.
Evet, o elmalı turtanın tabağı. Onu da yıkadıktan sonra verirsen çok sevinirim anneciğim. Evet, elmalı turtamızı da buraya koyalım. Duru'cum tatlımız da var ya. Sen niye telaşa ediyorsun ki? Bak tatlımız da var. Mangalımızı da pişireceğiz birazdan. Orada pizzamız da pişiyor. Hiç korkma, hemen hallederiz şimdi, tamam mı? Yiyecekleri aşağıya koy istersen bak. Yiyecek sepeti aşağıda. Burası sadece kapalı şeyler olsun. Olmaz mı? Aa, kendi düzeni var arkadaşlar. Bakalım Duru'nun düzenini beğenecek misiniz?
Sen de yardım etsene bana. Niye kaldırmıyorsun?
İyi de ben sana söylüyorum, sen istemiyorsun. Kaldırayım mı böyle?
Evet.
İyi tamam, yiyecekleri vereyim o zaman önce sana. Duru'nun kendi düzeni var, karıştırtmıyor. Burası onun mutfağı çünkü, değil mi?
Evet.
Tam böyle mi koymak istedin? Şunlar pizzanın aparatları. Burada da dondurma var. Bu dondurmayı da koy bakalım. Nereye koyacaksın? Ama orası fırın kız. Fırına dondurma konulur mu?
Ama musluğa koyacağım çünkü erimesin.
Tamam, sepetin üstüne koy. Onu buzluğa koyarız. Tamam mı?
Erimesin.
Tamam tamam. Hadi sepetin üstüne koy şimdi.
Erimesin.
Hadi hadi, bir şey olmaz. Erimez. Üstüne doğru koy, üstüne.
Ama ben bunu Bella için yaptım.
Hı. Tamam, erimez. Orası fırın şimdi. Fırında pişsin. Sonra dolap ayarını açarız. Evet, orası pişiyor şimdi. Bir şey olmaz. Başka ne var? Yumurtamız var. Ay nasıl tatlı yumurta. Duru'nun mutfağında yok yok arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. Bakın çok güzel tatlılar.
Aylan.
Ayran. Mangalın yanında ayran mı vereceksin?
Ayran ısınır ama orada. Isınmaz mı? İyi tamam. Dediğim gibi arkadaşlar Duru'nun bir düzeni var.
Bu?
Karıştırmıyor. Onlar pizzaların. Onları da koy bir yere şimdilik. Nereye istersen. Oraya mı koydun? Evet arkadaşlar bakın böyle çapraz koydu. Enteresan koydu. Bakalım arkadaşlar beğenecek mi senin düzenini Duru? Beğenecekler mi sence?
Beni çeker. Aa, bunları koymayalım.
Hı.
Oluyor.
Bütün tabakları oraya koydun. Nasıl olacak?
Tamam.
Heh.
Bunları nereye koyalım? Aa, bunlar temizlendi. Bunu şakacıktan.
Ne oldu? Karar veremedin mi? Tamam, pizzaların üstüne koy. Fırını kapat, zaten pizza pişti.
Dur.
Hı.
Dur, şunları buraya koyalım.
Niye yukarıdan aldın şimdi onları? <laughs> Tamam tamam hadi koy. Koy hadi, nasıl koyuyorsan koy. Aman eli de çok yavaş ya. Şimdi alacağım hepsini, kendim yapacağım. Öyle şey mi olur Duru'cum? Bir sürü eşyamız var. Burada sadece tabakları dizdin oraya. Bu nasıl bir düzen? Ben sevmedim bu düzeni pek.
Ben. Dur.
Üst üste koysan onları yıkadın, kuruttun zaten.
Tamam. Üst üste koyayım.
Aa arkadaşlar ne yapıyor bu kız ya? Ne yapıyor? Bardağın altlığını aldın. Onu ben ne güzel ayarlamıştım öyle işte.
Tamam tamam.
Hı?
Şu tabakları al.
Ay Duru vallahi çıkartacağım şimdi seni buradan, bir güzel dizeceğim burayı da öğreneceksin yani.
Üst üste koydum.
Ay şükürler olsun, şükürler olsun.
Bunları nereye koyayım?
Koy işte şu boş bulduğun yerlere koy işte. Heh. Aa, pizzanın üstüne koy bunları. Bunlar da hazır olsun. Fırını kapattık zaten arkadaşlar.
Oy.
Ay kaza oldu. Olsun, bir şey olmaz değil mi? Sana bir şey olmasın.
Meyve su.
Hı.
Meyve su yok ki içinde.
Meyve suyu arkada, arkaya koymuşsun meyve suyunu.
Evet.
Tamam koy hadi onun üstüne. Heh, onlar pizza. Pizzamız hazır. Mangalımızı da pişireceğiz. Şimdi bunu yukarıya koy bakalım. Kalk ayağa, ben sana vereyim. Heh, kalk bakalım.
Bu kadar.
Koy bakalım yukarı yerine.
Hep. Şuraya
Tamam orada cookie yapacağız ya. Cookie'nin eşyasını oraya koymuştuk. Ay Allah'ım ya Rabbim. Tamam hadi koy, nasıl koyuyorsan koy. Hareketlere bakın ya. Agresif bugün bu kız. Al çaydanlığımızın güzelliğine bakın. Al çaydanlığımızı da koy bakalım.
cookie hamuru buraya koyuyorum.
İyi tamam, birazdan yaparız cookie. Belki de yapmayız. Çünkü baksana pasta var, elmalı turta var. Gerek de yok cookie'ye de. Sonra yaparız o zaman onu. Yarın yapar yeriz arkadaşlar. Evet başka ne var? Burada bak çorba kasen var. Çorba kasen.
Hop tamam.
Tavası var, tenceresi var, bardağı var. Heh, bunları da güzel yerleştir bakalım.
Hop, tencereyi de oraya koydu. Bardak. Bardağı nereye koyacaksın?
Buraya koydum.
Hı. Yani nasıl bir düzen oldu bilmiyorum arkadaşlar ama Duru'nun düzeni işte, aradığını en azından kendisi bulabilecek. Pek bana göre olmadı. Ben çünkü tabakları bir yere, bardakları bir yere, yiyecekleri hep bir yere öyle koyuyorum. Tamam olsun anneciğim, olduğu kadar. Ya da tavanın üstüne koy onu. Heh, o da tava zaten. Evet, onlar da yemeklik. Yemeklik büyük kaşıklar arkadaşlar. Çorba kasemiz kaldı bir tek. Duru ellerine sağlık ya. Duruş'un ellerine sağlık. Çak bakalım. Evet, şimdi ne yapıyoruz Duru'cum? Üzüm suyun var. Pizzamız pişti. Mutfağını topladın. Şimdi ne yapalım? Mangal başına. Evet, mangalında neler var Duru'cum? Söyle bakalım. Patlıcan var. O patlıcana ne olmuş öyle ezilmiş büzülmüş ya?
Erimiş.
Ha?
Erimiş.
Erimiş mi?
Evet.
Ay, sıcaktan biraz porsumuş o. <laughs> Değil mi? Hadi bakalım şimdi Duru mangalını yapsın. Sonra da bir güzel masa hazırlayalım ve Berra'yı bekleyelim. Bak korktuğun gibi olmadı. Paniklediğin gibi olmadı. Gördün mü anneciğim? Ya paniklediğin gibi olmadı. Hiç yetiştirdin. Zaten her şeyini halletmişsin. Aferin sana. Evet. Aa, telefonun çalıyor Duru gene. Ah.
Yine çalıyor.
Ay Berra çıktı galiba. Ona haber verecek. Hah.
Allah'ım ben ya niye ağladım bu sefer de?
Aa Duru'cum öyle söylenir mi? Ben evden çıktım da eksik bir şey var mı diye sormak için aramıştım ya.
Eksik bir şey yok. Mutfağımı topladım değil mi? Beleşin aldım, çok mutluyum.
Ay çok sevindim senin adına. Tamam, gelirken bir şey istemiyorsan ben yarım saate kadar sendeyim o zaman.
Çikolata var mı? Çikolata çek canım.
Çikolata tamam, alırım marketten. Başka istediğin bir şey var mı?
Gofret.
Gofret mi?
Evet.
Tamam, gofret de alırım. Başka istediğin bir şey var mı?
Yok.
Tamam, hadi o zaman görüşürüz.
Dişlerim çürümüş.
Öptüm. Çürümesin tabii, öptüm seni. Hadi bay bay.
Tamam. Sakız almayı unutma.
Tamam tamam, sakız da alırım. Hadi sen mangalı yap.
Tamam bana pişti alo.
Tamam o zaman hazırla masayı, geliyorum. Hadi tutma beni, bay bay.
Tamam.
Ay ne oldu Duru'cum, gel mangalları çevir. Kokular geliyor, yanmasın. Yanmasın yanmasın. Aa tamam tamam, acele etme. Böyle kazalar olabilir. Nazar çıktı arkadaşlar. Hah. Evet, şuraya ayran, ketçap, mayonez, konservelerimiz. Hop Duru. Ne zaman geliyormuş?
Bu acı biber değil.
Tamam, ne zaman geliyormuş?
10.30'da.
10.30'da mı?
İyi peki, zaten az kalmış 10.30'a. Tamam hadi o zaman bunlar piştiyse masayı da hazırlayalım, olur mu?
Olur.
Bakayım şunlara bir. Nasıl çeviriyorsun bakayım. Oo, közümüz de güzel. Sosislerimiz, patlıcanlarımız var. Başka ne var? Köftemiz var, biberlerimiz var. Gelin efendim, gelin. Mis gibi kokular var buralarda. Değil mi Duru?
Evet.
Evet, ne yapalım şimdi? Nerede tepsin? Hadi bakalım masamızı hazırlayalım.
Musluğuna deneyelim.
Masamızı hazırlayalım. Berra gelsin, kapatacağız videomuzu. Hadi bakalım, nerede? Nerede tepsi?
Oy.
Evet, şimdi bir güzel mangal masası hazırlıyoruz efendim. Berra da acıkmış değil mi Duru?
Hı.
Hadi bakalım. Ay kız, sen de mi acıktın? Bir panik oldun. Tamam, her şey hazır. Panikleme artık. Hadi bakalım, nelerimiz varsa koyalım. Nelerimiz varmış? Hı? Ne koyuyorsun şimdi?
Tabak.
Tabakları alıyorsun. Bravo. Ne var o tabakta? Ne koyacaksın söylesene.
Sosis.
Sosis, hadi koy bakalım. Bak ne yap biliyor musun? İki tane tabak yap. Biri senin olsun, biri Berra'nın olsun.
Tamam.
Tamam mı?
Oy.
Oy, düştü kız. Hadi.
Oy.
Tabağı yaklaştır sosise. Heh, tabakla beraber al. Bravo. Onun yanına başka bir şey koymayacak mısın? Biber koy. Ondan sonra köfte koy. Hı, tabağı yanına yaklaştırdığında daha rahat yaparsın. Tamam mı? Evet, hadi bakalım. O senin. O senin. Patlıcanı ona mı veriyorsun?
Evet.
Peki.
Canım Berra'ya.
Sen çok misafirperversin ya. Üstüne de köfteyi koy anneciğim. Ona kocaman bir mangal tabağı hazırladın. Bravo sana. Bravo. Evet, o Berra'nın arkadaşlar. Şimdi Duru kendine tabak hazırlayacak. Hı. Hazırla bakalım kendine tabağı. Hazırla hazırla. Pembe mi seçtin? Ay ya o da pembe isterse? İstemez ya herhalde, değil mi? Neyse artık. Artık mavi tabakla yiyecek Berra. Berra'nın tabağı burada. Duruşko kendisine pembe tabak seçmiş. Hadi bakalım. Şimdi Duru kendisine tabak hazırlıyor arkadaşlar. Maşasıyla beraber. Aferin kızıma. Yakınlaştır tabağı. Bravo kızıma ya. Bravo. Mis gibi kokular var burada. Evet. Sosisimizi de alalım. Evet. Üstüne köftemizi de alalım. Köftemiz de tamam. Pastaları da koyacak mısın? İkinize yetecek kadar da pasta var.
Evet arkadaşlar, pastaları da koyuyor Duru.
İki tane.
İki tane mi? Ay, Berra da gelmek üzeredir. Bardaklarınızı da koy anneciğim. Aa, tamam yakaladım ben. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Evet, mangalı tatlısı. Şimdi bardaklarını koyacak. Duru üzüm suyu da yaptı. Fırında pizza da var değil mi anneciğim? İsterse pizza da yersiniz. Mis gibi kokuyor zaten yiyecekler. Ay, ben de acıktım galiba Duru. Oo, mis gibi. Ben kendime sonra tabak yaparım ama, tamam mı? Şimdi ne yapacağız? Berra'nın gelmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördünüz, mangal yaptı, mutfağını topladı. Duru çok güzel masalar hazırlıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz efendim. Sizden bir ricamız var. Nedir ricamız Duru? Videolarımıza yorum.
Evet, bir abone istiyorum.
Ne istiyorsun?
Bir abone.
1000 abone mi?
Evet.
1000 abonemiz var ki zaten bize.
Bir adam.
1 milyon mu?
Evet.
Ne? Bunu bir dua olarak algılayalım. Daha çok yolun başındayız çünkü ama çok güzel ilerliyoruz sizin sayenizde. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, bize yorum yapmayı, videolarımızın bildirimlerini açmayı lütfen unutmayın ve bize abone olun.
Bildirim abone açmayı unutmayın.
Çünkü size sizin gibi insanların desteğine çok ihtiyacımız var. Hepinizi çok seviyoruz. Duru, kapı çalıyor. Kapı çalıyor, Berra geldi. Hadi hoşçakalın arkadaşlar.